Herkese tekrardan merhaba. Bugün sizlere çocuklarımızı konuşturmak için sesleri nasıl taklit edeceğini öğretmemiz için neler yapabiliriz? Biraz onlardan bahsedeceğiz. Çünkü konuşmadan önce onlara önce sesleri taklit etmesini öğretmemiz gerekiyor ki bu hani biz spor yapmadan önce ısınma hareketleri gibi diyebilirsiniz. Biraz onlardan bahsedeceğim. Umarım faydası olur. Hadi başlayalım. Gerçekten de bu taklit becerileri ve sesi taklit etme durumu çok önemli. Neden? Çünkü konuşmanın bir önceki aşaması gibi düşünün. Naz 4 yaşındayken hiç konuşması yoktu. Hiç tek kelimesi bile yoktu. Daha önceki videolarımda da eklemiştim. Görmüşsünüzdür muhakkak. O yüzden 4 yaşından sonra ben sıfırdan ona konuşmayı öğretmek zorunda kaldım. Tabii ki uzmanlara sorduğumda onlar da bana bir yol gösterdiler. Bunun için öncelikle sesi taklit etmeyi öğretmeniz gerekiyor dediler. Ben de başladım. Ama tabii dediğim gibi bunu her zaman eğlenceli, komik, işte bir tiyatro oyuncusu olur gibi yaptım. Çünkü sıradan yapınca olmuyor. Daha eğlenceli oyun haline getirirsem daha dikkatini çekerim diye düşünüyordum. Siz de öyle yapmayı deneyin. Öncelikle A'dan başlıyordum. İşte bu A, bu sesi çıkarmasını sağlıyordum. A ya da oyun oynayacaksam eğer A, bu şekilde onun ilgisini çekmeye çalışıyordum. Hadi Naz birlikte yapalım A diye yaparak bu sesi çıkarmasını sağlıyordum. Daha sonra E sesini öğrettim. E sesini de bebeği pışpışlarken öğrettim aslında. E, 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 E. Bu şekilde E harfini de öğrettim. Siz de A, E, O, U, Ü, İ bu sesleri tek tek üzerinde çalışarak sesinizi taklit etmesini sağlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi eğlenceli ve böyle tiyatral şekilde davranırsanız daha çok ilgisini çekecektir. Sizi taklit etmesini sağlarsanız konuşma için büyük bir avantaj elde etmiş olursunuz. Çünkü ona rol model olmamız lazım. O bizi rol model alırsa, sesleri kontrol etmeyi öğrenirse konuşmaya da kendine adım atacaktır. Çünkü sesleri çıkarmasını bilmeyen bir çocuk konuşmada zorluk çekebilir ya da kendine güveni olmayabilir. O yüzden biz onları destekleyeceğiz. İnternette aslında bu ses kartları da var. Ben inceledim. 125 milyondan başlayan fiyatları var. Bu ses kartlarını da görsel olarak çocuğunuz eğer daha iyi ilerliyorsa ses kartlarından da temin edebilirsiniz. Ben hiç almamıştım. Kendim ilerlemiştim ya da çıktı alıyordum. O şekilde yapıyordum. İnternette ses kartları da var. Hem orada seçenekler de daha fazla. İşte böyle düşerken of diye görseli var. Hem altında sesi var. Birlikte hem görseliyle hem sesleriyle de çalışabilirsiniz.
Eğer almak isterseniz internetten temin edin. Ben baktım ses kartları diye yazarsanız uygun fiyata olanları da var. Eğer yok alamam derseniz benim gibi kağıt usulü, anam babam usulü çalışabilirsiniz. Ben böyle kağıda yazıyordum. A, E, O, Ü, yani çalıştığım harfleri yazıyordum. Çıkarabildiği seslerden sonra yeni bir sese geçiyordum. O şekilde ilerliyordum. Bu sesleri tamamladıktan sonra alfabeye geçmiştim. Ama alfabede de biliyorsunuz yeni nesilde alfabeyi A, B, C, Ç diye ilerlemedim ve ilerlemiyorlar da zaten. Sadece sese odaklı çalışmaya dikkat ettim. Yani B sesini çıkarmasını istediğim zaman B, B ona göstererek yapıyordum. Yani B, C, F, F gibi, yani sadece seslerini çalıştırıyordum. Ezberlemesi hiç önemli değildi. Sadece sesimi taklit etmesi, beni taklit etmesi çok önemliydi. Yani her öğrettiğiniz bir harften sonra diğer harfe geçerseniz seslerinizi taklit ederse konuşmaya daha çabuk adım atabilir. Bu daha bir kolaylık sağlayabilir. Siz de benim gibi isterseniz kağıda yazıp da çalışabilirsiniz. İsterseniz ses kartları da temin edebilirsiniz. Hangisinden fayda görürseniz, görsel olarak da hem yazdığı için belki daha bir fayda olur, bilemiyorum. O sizin tercihinize kalmış bir şey. Yani bol bol ses taklidi yaptırmamız lazım. Ama tabii bu hemen olabilecek olan bir şey değil. Zorlanabilir, hiç önemli değil. Olmayacak mı acaba? Söylüyorum yapmıyor, çıkaramıyor demeyin. İnanın ki sabredin. Sabrederseniz, sabırla öğretmeye devam ederseniz inanın ki anlıyorlar ve neler yapabileceğini şaşırırsınız. Siz vermeye devam edin, o muhakkak öğrenecektir. O yüzden eğer konuşma yoksa ya da yavaş yavaş başladıysa ses taklitlerini bu şekilde çalışabilirsiniz. Dediğim gibi her öğrendiği harften sonra yeni bir tanesini geçerek, ama B, C, Ç, D gibi değil de sadece sese odaklı B, C, D gibi, yani sadece ses odaklı çıkarmayı öğretirseniz daha iyi olacaktır. Ben harfleri bitirdikten sonra hecelere geçmiştim. Ama diyorum bakın bu kısa zamanda olan bir şey değil. Hecelere geçmiştim. Mesela şöyle yapıyordum. Ba, B, Bi. Yani harfleri çıkarmayı öğrendikten sonra hecelere geçmiştim. Bu da çok önemli konuşma öncesi. Sadece ba, b, bi, b diye değil, C, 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 D'ye de aynı işlemi yapıyordum. F'ye de G'ye de bütün harflerin hecelerini de daha sonra öğretmeye başlamıştım.
Böyle böyle adım adım giderek konuşmasına ona çok teşvik etmiş oldum. Yani rol model olmuş oldum, desteklemiş oldum. Siz de destekleyebilirsiniz. Eğer harfleri çıkarıyorsa, mesela bazı harflerde takılıyor olabilir. Heceleme yöntemiyle de ilerleyebilirsiniz. Ba, be, bi, işte atıyorum H, H gibi heceleme yöntemini de kullanabilirsiniz. Bu şekilde devam edebiliriz. Bunları öğretirken çocuğun size her ses çıkardığında, sizi taklit ettiğinde isterseniz sözel olarak onu tebrik edin, ödüllendirin, alkışlayın, takdir edin. İsterseniz de sevdiği bir şeyi ödül olarak kullanabilirsiniz. Bu pekiştireçler gerçekten çocuğu teşvik edici bir durum. Bunu da unutmuyoruz. Bir de bu sesi taklit etmeye başladıktan sonra çocuğunuz sizi taklit etmesini de sağlayabilirsiniz. Mesela hadi çırpma hareketi yaptırabilirsiniz. İşte masaya birlikte vurabilirsiniz. Ya da elini kaldır, o da elini kaldırabilir. Ya da bunu müzikle dans ederek yapabilirsiniz. Ben öyle yapıyordum. Çünkü hadi bunu yap, şunu yap dediğin zaman olmayabilir ama daha eğlenceli, tiyatral muhakkak bunları yapmanız lazım. İlgisini çekmemiz lazım. İşte ben bunu müzikle yapıyordum. Hadi böyle yapalım, hadi böyle yapalım, hadi böyle yapalım diyerek beni de taklit etmesini sağlıyordum. Bu gerçekten bunlar çok önemli. Bizi rol model alınca yaşıtları, arkadaşlarını da rol model almaya başlayacaktır. Bunlar iyi gelişmeler olur. Ses taklidini muhakkak bol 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 çalışalım. Fırsat buldukça çalışalım. Konuşmaya teşvik etmemiz lazım. Biz bunu Naz'la ayna karşısında da çok yapıyorduk. Aynanın karşısına geçiyordum. Bazen müzik açıyordum, bazen açmıyordum. Değişiklik yapıyordum. Hep aynı şeyi yapmak da sıkıcı olur. Aynanın karşısına geçiyorduk. Birlikte yapıyorduk ya da alkış yapıyorduk ya da hadi bye bye yapıyorduk. Birlikte bir şeyleri taklit etmeyi, sesi taklit etmeyi öğretiyordum. Bu da zamanla onun konuşmasına çok büyük katkısı oldu. O yüzden siz de bol bol sesleri lütfen taklit ettirmeye çalışın konuşma öncesi. Bugünlük benden bu kadar. Bunları yapmayı unutmayın. Miniklerimizi konuşturalım. Görüşmek üzere.